FutbolArena'ya Gündem Beşiktaş programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Çağdaş Sevinç'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağının tozuyla geldin Alanya'dan. Beşiktaş Sergen Yalçın yönetiminde ilk maçına çıktı ve ilk maçında kaybetti. İlk önce nasıl bir oyun oynadı? Sergen Yalçın vaat ettiği şekilde oyun oynattı mı?
Şimdi bir kere Sergen Yalçın'dan böyle bir şey beklemek haksızlık olur. Çünkü daha işte hafta içi gelmiş bir antrenmana çıkıp takımla beraber gitmiş. Kaldı ki hani atıyorum 2 aydır burada olsaydı bile şimdi baştan aşağı yenilenen bir kadro. Yani Beşiktaş camiasının biraz sabırlı olması lazım. Evet, çok haklı herkes. Çünkü sürekli bir gelişim, değişim istiyorlar. Ama hani bazı yorumlar gördüm. Ya işte Sergen Yalçın da geldi, bir şey değişmedi. Yani hani bir antrenmanla maça çıkmış bir hocayı eleştirmek de ne kadar doğru bilmiyorum. Hani milli takım arası işte bir 15 gün oyuncuların çoğuyla çalışma fırsatı olacak. Biraz daha kendi sistemini anlatacak vesaire. Hani ondan sonraki maç olsa anlarım ama bunda olmadı. Tabii şunu görmedik. Bu Türkiye'de veya dünyada her takımda böyle hoca değiştiğinde bir geçici de olsa bir motivasyon olur. Bunun yansımasını görmedik, doğru. İlk yarı itibariyle en azından. İkinci yarı biraz bunu fark ettik. Yani oyundan bağımsız olarak, işte bütün varyasyonlardan bağımsız olarak bir hırs, bir çaba, bir gayreti anca ikinci yarı görebildik. Şimdi genele baktığımızda ise özellikle ilk yarıda hayal kırıklığı yaratan bir performans. Ne yapmaya çalıştı Sergen Yalçın onu anlatayım. Jurasek ve Svensson. Bu ikisini de çizgiye bastırdı ve alanı genişletmek istedi. Buraya kadar okey. Ama ortadan yani stoperlerin top çıkarması, Rafa'nın, Orkun'un daha ileride oynaması konusunda istediğini yapamadı. Çünkü Alanya bastı oraya ve bunu aşacak bir alan bulamadı. Bir kere kenar iki bek Jurasek ve Svensson bu pas trafiğinde çok kötü. Yani hiçbir opsiyon sunamadılar orada, aldıkları her topu kötü kullandılar. İkincisi ve tahminen o kameralara da yansıttı. Sonra bir ara maçta Rafa'yı çağırdı yanına, uzun uzun konuştu. Benim tahminim muhtemelen bu kadar geri gelme dedi. Yani Rafa da sürekli geri geliyor top almaya. Yine çıkaramıyor Beşiktaş. Çıkaramayınca arada sıkıştı kaldı ilk yarı boyunca. İkinci yarı işte kanattan özellikle bazı opsiyonlar denediler. Ama ilk yarı tamamen bu Alanya'nın taktiği içinde sıkıştı kaldı. Hiçbir şey üretemedi burada siyah beyazlılar. İkinci yarı biraz farklılaşınca pozisyonlar geldi. Ona da ayrıca değiniriz. Yani kafasındakileri de bu bazı oyuncularla en azından yansıtamayacağını görmüş oldu. Bence o maç sonunda hayal kırıklığı dediği şey de burasıydı. Yani bir de Abraham'la uzun uzun konuştu. İki kere maç içinde, yani kameralara yansıttım bilmiyorum, maç oynanırken. Rafael ve Abraham'la uzun uzun konuştu. Onlara bir şeyler anlattı. Yani o orta saha düzenindeki sıkışıklık, bir de hani o istediği rollerde muhtemelen Kartal Kayra çok etkisiz kaldı. Bence sezonu iyi başlamıştı. Ama Sergen Yalçın'ın istediklerini yapamadı Alanya karşısında. Hani tek tek oyunculara girebiliriz istersen, çünkü çok sorunlu yerlerde var.
Şunu sormak istiyorum abi ilk olarak. İkinci yarıda oyunun değiştiğini söyledim. Benim gördüğüm kadarıyla El Bilal Toure'nin oyuna dahil olmasıyla birlikte o oyun biraz değişti. Oyuncunun sen kanatlı bir Kyle Larin görevi görebileceğini düşünüyor musun? Yani çok net bir gol kaçırdı ama Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki bütün pozisyonlarında o vardı.
Şimdi birebir Cyle Larin'le eşleştirmiyorum. Çok farklı bir oyuncu ama anormal derecede Beşiktaş'a hareket getirdiği kesin. Gerçekten farklı bir isim. Ben antrenman videosunu izlemiştim. Mesela şutları çok düzgün ama o golü nasıl kaçırdı? Tabii onu da biraz şaşkınlıkla karşıladım. Onu bir kenara bırakırsak o boş kaleye kaçırdığı pozisyonu, hani ilk maç şaşkınlığı diyelim. Çok gezici, çok hareketli. Sağa sola deplase oluyor, alan açıyor ve o açtığı alanların da Beşiktaş'ın özellikle oyunu tabii sol tarafa yıkmasında fayda sağladı. Jurasek konusunda ayrıca konuşuruz ama El Bilal Toure Beşiktaş'a şu an itibariyle bu maçta verdiği görüntü Beşiktaş'a fayda sağlayacak.
Diğer yeni transferde Djalo'ydu. Penaltı yaptırdı. Bir de ilk maçında sanki alışamadığı gibi geliyor.
Yani şimdi 6 ay sonra ilk kez resmi maça çıkıyor. Oyuncu Djalo en son Şubat'ta oynamış. 6 ay sonra hafta içi geldi. Hiç bilmediği bir lig, hiç bilmediği takım arkadaşları. Bir de penaltıdan önce hani orada Kartal Kayra daha hatalı ama işte birbirlerini tanımadıkları için o atacağı pası yakalayamadı. Orada da önemli bir gol pozisyonu olurdu. Beşiktaş'ın verdiği penaltıda da yani şöyle bir şey var. Şimdi hep evet Djalo burada net hatalı. Ama o Alanyalı oyuncu geriden uzun pası atarken mesela önünde Muçi var. Hiçbir şekilde basmıyor topa. Endi de yakında duruyor ama basmıyor. Hani bu kadar rahat uzun pas atılmasına imkan vermek ki bunu aslında belki Sergen Yalçın eksikliği de denebilir ya da Oyuncunun Türkiye Ligi'ni tanımaması olabilir. Alanya'nın aslında ilk yarıdan başından beri denediği taktikti bu. O koşuyu yapan oyuncu kim? Ogbunlu.
Evet.
Ogbunlu'yu biz nasıl biliyoruz? İşte özellikle sosyal medya kliplerinde geçen sene Şanlıurfa'da müthiş hızlı hızlı bir oyuncu. Yani çok yetenekli değil ama çok hızlı bir oyuncu. O deparlarıyla biliyoruz. Çok da basit bir taktiği vardı Alanya'nın. Defansın arkasına Ogbunlu'ya uzun top atıp kaçırmak. Şimdi bunu da bilmek lazım. Yani bunu tabii yeni gelen bir oyuncu bilemez ama bu anlatılabilirdi. Ya da hani oyun zekası biraz yüksek olsaydı zaten Alanya'nın bunu denediğini de görebilirdi ve o kadar öne çıkmazdı. Tabii ki burada önde baskı yapmayan oyuncuların o kadar rahat sürüyor sürüyor Alanyalı oyuncu hiçbir baskıyla karşılaşmıyor ve topu Djalo'nun arkasına atıyor. Djalo'dan hiç şekilde ağır kaldı. Ama şu da var, maç içinde bazı güzel müdahaleleri de oldu. Şimdi fiziksel olarak da fena gözükmedi aslında. Top kullanımı da fena gözükmedi. Tabii ki 6 aydır hiç maç yapmayan ve hiç bilmediği bir lige takıma gelen bir oyuncu olarak bunu alışma süreci içinde değerlendirmek lazım.
Maç içinde peki sen Sergen Yalçın'la birlikte performansı yükselen oyuncular kim olarak görüyorsun? Benim mesela dikkatimi çeken Jurasek oldu. İleride oynaması ona ekstra katkı sağlamış gibi duruyor.
Şimdi yani şöyle bir şey, şunu vurgulamak lazım. Maçı izleyenler hatırlayacaktır. 29-30 herhalde Haydar Gonay sakatlandı. Normalde hani Alanya'nın sağ beki, sağ kanat beki olarak kullandığı oyuncu ve Enes'i aldı oyuna Joao Pereira. Yani Enes evet orta saha oyuncusu normalde yeri orası değil ama hani bu kadar kötü bir sağ bek performansı olur hakikaten ve burada mesela Alanya hocasının ciddi hatası 5 kere falan Jurasek'ten hani Jurasek karşı koyamadı ve Jurasek onu rahatlıkla geçti. Tam 5 kere buradan buraya hiçbir önlem de almadı Alanya. Hani bunu da vurgulamak lazım. Evet, sonuçta oradan ikisi çok net pozisyon, tam 5 tane orta çıkardı. Bu anlamda fayda sağladı ama Jurasek'e bu daha iyi gözle bakmamı sağlar mı bilemiyorum. Dediğim gibi hani karşısında bir sağ bek yoktu. Orijinal bir sağ bek ve orayı da nedense boş bıraktı Alanya. Hani biraz bundan faydalandı. Onu da açıkça vurgulamak lazım.
Peki başka dikkatini çeken performans var mıydı abi senin?
Yani birkaç şey dışında Ndidi yine iyiydi. Abraham ve Orkun gitgide katkıları azalıyor. Yani acilen burada bir Oyun değişikliği lazım. Bunun üzerine çalışacağını tahmin ediyorum. Bu kadar sıkıştığında Beşiktaş ne Orkun ne Abraham faydalı olamıyor. Muçi gidebilir bu arada, ona birazdan değiniriz. Muçi çok yetersiz kalıyor. Svensson çok kötü. Yani Svensson işte diğer programlarda da konuşmuştuk. Bu sene çok ciddi anlamda geriye düşmüş. Belli ki bu transfer haberleri vesaire ortam onu etkilemiş. Svensson hani o çok basit yapacağı pasları bile yapamıyor. Geçen seneye göre katkısı çok düşmüş durumda. Udokai'deki düşüş devam ediyor. Çok ciddi olarak. Mert kolay goller yemeye devam ediyor. Bunlar Beşiktaş adına önemli sorunlar ve yine bireysel performans olarak ben de hayal kırıklığı yaratan bir oyuncu da Kartal Kayra Yılmaz iyi bir şanstı. Onun adına yeni teknik direktör gelmiş ve hani onun Sergen Yalçın kafasındaki oyun sisteminde oraya bir orta sahaya bir oyuncu daha kullanılması gerektiği fikri var. Bunu Kartal'la denedi ama iyi verim alamadı ve Rafa, yani Rafa şimdi kağıt üzerinde mantıklı geliyor Rafa'yı kanatta kullanmak ama geçen sene de dahil olmak üzere hiçbir zaman tam verim sağlayamadı. Hani bütün bunlar Sergen Yalçın'ın çözmesi gereken sorunlar arasında yer alıyor.
Ben de Rafa'nın kanatta oynayabileceğini düşünenlerdendim ama Alanyaspor karşılaşmasıyla birlikte o düşüncemi biraz rafa kaldırdım gibi.
Evet, geçen sene de hani çok akla yatkın gibi gözüküyor, mantıklı geliyor. Geçen sene de bu birkaç maçta denendi. Orada da hani 10 numara performansının altında yer aldı. Şimdi farklı bir çözüm üretmezse Sergen Yalçın büyük ihtimal kafasında Ndidi Orkun ve üçüncü bir isimden. Yani şu an mesela muhtemelen Gedson'un olmasını çok isterdi.
Evet.
Bir şey var. Burada Rafa'ya yer bulmak biraz zorlaşacak. Eğer kanattaki oyunu da becerebilseydi muhtemelen çok rahatlayacaktı. Ama farklı bir çözüm arayacak büyük ihtimalle. Yani olmuyor. Orada verimi çok düşüyor ya da işte bu yaştan sonra başka roller öğretecek mi? Olabilir. Yani teknik direktörlerin düşünce yapısı bizden çok daha farklı çalışıyor. Belki bir çözüm üretir ama bu durumda performans çok düşüyor.
Sergen Yalçın'ın maç sonu açıklamaları da çok dikkat çekici. Zaten transfer isteğini yine dile getirdi. En az 3 tane transfer istiyorum dedi yanlış hatırlamıyorsam. Ve bir de bazı oyuncuların taraftar isimlerine çok kanmasınlar şeklinde bir açıklaması oldu. Bu da Rafa Silva'ya yoruldu. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsun?
Yani normal yapması da lazım. Özellikle transfer istemesi gerektiğini ve yönetimi transfere zorlaması gerektiğini söylemiştik. Zaten hani söylememize gerek yok. Sergen Yalçın bunu yapar, yapmalı da zaten. Doğrusu bu. Şimdi önemli olan Beşiktaş camiasının sabırlı olabilmesi. 17-18 oldu sanıyorum giden oyuncu. Yani bu çok ciddi bir rakam.
Ve herhalde 3-4 oyuncu daha gelecek gözüken o. Yani bu 17-18'in haricinde gönder gönder bitmiyor derler ya, daha işte muhtemelen Joao Mario, Svensson, Muçi bunlar da gidebilir.
Evet.
Yerlilerden de gidecek olanlar var hemen hemen kesin gibi duran. Emre Can Uzun, Tayyip Talha Sonuç. Hani 20 tane 20'den fazla oyuncu göndermiş bir Beşiktaş göreceğiz biz. Bu çok ciddi bir revizyon demek. Bunların hepsi fiziksel olarak hazır olsa bile, ligi tanıyor olsa bile birbirlerine uyumları da önemli. Bu bir süreç gerektiriyor. Yani bu gerçeği kabullenmek lazım. Bu kadar ciddi revizyon yaşayan bir takım, yeni bir teknik direktör. Yani mecburen Beşiktaş camiasının sabır göstermek dışında başka bir çaresi yok. Şimdi tabii ki anlıyorum, maç sonu şöyle bir şey yaşandı. Taraftarlar Beşiktaşlı futbolcuları çağırdı tribüne ve küfür etti. Şimdi bunu eleştirmiyorum da, taraftarlık doğası gereği bu işin içinde var. Yani küfür kısmını söylemiyorum protesto olarak ama hani yeni yeni güven kazanmaya, özgüvenini toplamaya çalışan bir takım da var ortada ve asıl sorunun da bu olduğunu bence Sergen Yalçın anladı. Yani evet, kaliteler, isimler bunlar önemli ama bu oyuncuların kendilerini rahat hissedeceği, gayretli olacağı, rahat hissederken gamsız olarak değil, savaşarak, mücadele ederek bir takım oluşturabileceğini biliyor o da haliyle. Yani böyle bir sıkıntı var Beşiktaş'ta, biraz güven ve sabra ihtiyaç var.
Peki Rafa Silva açıklaması abi Sergen Yalçın'ın.
Hangisi için diyorsun?
Bazı oyuncu taraftarımız bazı oyuncuların ismine çok aldanmasın.
Evet, muhtemelen onu hedefledi. Tahminen söylüyorum. Yani maç içindeki hırsından da bunu çıkardım ben. Yani doğal onun böyle söylemesi, sonuçta isim oynamıyor. Yani kaliteli de olsa, taktiğe de uysa her şeyin başında motivasyon ve sahaya koyduğu gayret. Yoksa hani futbolda sadece kaliteli olan takımlar kazanır. Yani görmek istediğini alamadığı için böyle bir şey demesi normal.
Ama ileride sen böyle çok büyük sıkıntılara yol açacağını düşünmüyorsun herhalde.
Ya hayır, bu zaten çok normal. Yani Sergen Yalçın'ın tarzı belli. Mesela şey diyorlar ya, işte televizyon yorumcusuyken bunu demişti falan diye futbolcuya. Şimdi ne olacak o futbolcuyla karşı karşıya gelince? Yani ben şuna eminim, aynısını onun yüzüne de söyler Sergen Yalçın. Hatta söylemiştir de yani. Hani bunlar sorun değil. Bu dürüst açık iletişim daha önemli. Sonuçta Bir nevi orada takımın patronu, yani başkandan sonra hani futbolcu üzerinde ağırlığı olan kişi, onunla ilgili düşüncesi, beklentisini söylemesi gayet normal, söylemesi de gerekiyor zaten.
Beşiktaş ilk kanat transferini gerçekleştirdi. Transfer sezonunun başından beri aslında zaman zaman gündeme gelen bir isim Cerny Beşiktaş'a transfer oldu. Bu transferi nasıl değerlendiriyorsun? Oyun sistemine nasıl katkılar sağlar?
Yani her şeyden önce çok geç kalınmış bir transfer olduğunu düşünüyorum. Bunu söylemem lazım. Bunun dışında tabii ben öyle hani Cerny analizi yapacak kadar bilmiyorum haliyle. Yani herkes biliyor tabii, çok izlemişler Cerny'yi bu şeyde, İskoçya Ligi'nde, Almanya'da falan. Hani Fenerbahçe maçlarında izlemiştik. Tabii biraz diğer kariyeri üzerine de araştırma yaptım. Yani sadece geniş alanda değil, dar alanda da etkili olan sol ayaklı bir sağ kanat oyuncusu. Beşiktaş'ın ihtiyacı olan, skor üretmeye de meyilli. Bence tabii ki iyi transfer. Beşiktaş'ta faydalı olacaktır Cerny.
Peki Beşiktaş'ın bundan sonraki transfer hedefleri nasıl olacak? Bir Cengiz Ünder iddiası da var. Bir Cengiz Ünder'e Beşiktaş'ın bir ilgisi var mı? Bir de orta saha, stoper o hamlelerde gelecek mi?
Şimdi Cengiz Ünder'e Beşiktaş'ın ilgisi olduğu doğru. Böyle bir şey var ama henüz yani dün itibariyle söyleyeyim, bir girişim yapılmamış. Bu konuşulmuş. Burada Rashica'nın da gitme durumu göz önüne alınıyor ve Cengiz Ünder'in alternatif oyuncu olarak değerlendirilebileceği fikri öne çıkıyor. Ama henüz net bir girişim yapılmamış. Belki hani yapılmaz bile, sadece konuşulduğunu biliyorum çünkü. Yani bu rutin konuşmalardan biri aslında. Yani bir teknik direktörle işte kulübün başkanı ya da sportif direktörü arasında olabilecek rutin konuşmalardan biri. Henüz an itibariyle bir girişim yok bu konuda. Beşiktaş da öncelikle sol kanat transferi yapacak. Sergen Yalçın'ın gelişi sonrası başka isimler söylenmiş olabilir ama en son biraz daha İbre'nin Lauriente tarafında olduğunu duydum. Yani orada Davitashvili de oyuncuyu tam ikna konusunda net bir ilerleme olmamış. Lauriente kendisi okey, kulübüyle işte pazarlık yapılıyor ama daha doğrusu Beşiktaş kulübünün istediği rakama çıkarsa olabilecek gibi o iş. Biraz orada herhalde son haftayı bekleyecek gibi gözüküyor Beşiktaş. Diğer sürpriz bir aday fırsat transferi çıkmazsa Lauriente ismi çok öne çıkıyor. Ve orta saha. Tabii orta saha Beşiktaş istiyor. Yani Eğer mecbur kalmazsa benim anladığım kadarıyla Sergen Yalçın Rafa'yı 10 numara gibi kullanma isteği yok. İlk maçtaki görüntü de bunu gösterdi. Yani Rafa'ya yer bulmak biraz zorlaşıyor burada gibi görüyorum ben. Bu bir sorun da olabilir Beşiktaş adına, iyi de olabilir. Göreceğiz. Yani hani istediği performansı alamamasına rağmen kanat olarak kullanmaya devam edebilir ya da orta sahada farklı bir rolde deneyebilir ama orta sahaya özellikle iyi bir 8 numara Sergen Yalçın istiyor. Ve olabilirse tabii bir de stoper arayışı var. Yani bu 3 bölgeye alternatif isimler hariç. Bu arada Beşiktaş'ta 23 yaş altı kontenjanı kalmadı. Mümkünse stopere bu kontenjandan bir oyuncu istiyorlar. Daha genç bir defans oyuncusu. Kanat için de böyle bir şey olabilir. Ajax'ta oynayan bir genç oyuncunun ismini unuttum şimdi. Adı gündeme geldi. 3 transfer en az bekliyorum ben.
Peki 23 yaş altı kontenjanı kalmadı dedin. Bunun bir sebebi de Arroyo'nun ayrılışı oldu. Arroyo'nun ayrılış sürecini nasıl değerlendiriyorsun? Çabuk mu vazgeçildi Arroyo'dan?
Şimdi o zaman hani burada bence iki hata var. Beşiktaş o dönem yatırım amaçlı olduğunu da açıklayarak iki transfer yaptı. Arroyo ve Ricardo. Şimdi bunlar okey yapılabilir. Bunda bir problem yok. Birinci sıkıntı o bütçeyi bir kısmını ya da o bütçeyi sen hani geçen sene için söylüyorum. Evet 5 aylık bir dönem için gelmişti. Hani uzun vadeli bağlayıcı bir kontrat yapmak istemedi, anlıyorum. Ama 6 aylık kiralık alıp fayda sağlayabileceğin iki oyuncu alsan ve ligde rahat rahat üçüncü olsan mesela çok daha iyi olabilirdi. Birincisi bu. Hadi onu geçtim. Şimdi zamanlama olarak da yanlış bir zamanlama değil. Hedefi kalmadığı bir zamanda bu oyuncuları oynatıp geliştirebilirsin. Ama orada sanıyorum hocayla bir uyumsuzluk oldu. Yani şimdi bu oyuncuları ya oynatman lazım ya da işte bir yere kiralaman lazım. Oynayacakları bir yere ki yatırım amaçlı transfer işe yarasın bu mantıkla. Ama hani bunlar Solskjaer'le iyi istişare edilmedi mi? Başka sonra hesaplanamayan sorunlar mı çıktı? Orasını bilmiyorum. Şimdi yatırım gözüyle bakarsan kötü bir sonuç olmadı. Yani şeyi kiraladı zaten aşağı yukarı aynı satın alma opsiyonuyla. %50'si üzerinden Arroyo üzerinden de kar etti hatta Beşiktaş. Yani maddi olarak bir zarar uğramadı.
Ama daha iyi verim de alabilirdi. Yani daha yüksek bedelleri de satabilirdi amaç buysa. Biraz plansızlık veya tam düşünülmeden, diğer şartlar oluşturulmadan yapılan bir şey. Şimdi Beşiktaş gibi bir takımda hele böyle taraftarın beklentisi olan bir dönemde 17-18 yaşındaki oyuncuları sahaya atman zor. Yani bugün işte görüyoruz ilk ligdeki ilk mağlubiyetinde taraftar nasıl tepki gösteriyor? Gencecik oyuncuları çok uzak bir coğrafyada hani böyle bir şeyin içine sokmak biraz sıkıntı. İyi planlamak lazım. Yani burası işte orta üst düzey Hollanda takımı, Belçika takımı gibi değil. Yani senin kültürün yok. Türkiye'de sahaya çıkan takımların yaş ortalaması 27-28. Bu büyük liglerde 24-25, işte bahsettiğimiz liglerde 22-23. Hani buna bir yapı kurar, bunları alırsın, oynayabileceği yerlere kiraya verirsin Türkiye'de veya yurt dışında. Sonra da belki hiç oynatmadan satarsın. Yani bunu diğer kulüpler de çok yapıyor.
Fenerbahçe yaptı işte.
Ya da belli bir süre oynatıp satarsın. Yani sonuçta bak Liverpool bu sene büyük harcamalar yaptı ya. Sadece altyapısından çıkan oyuncularından elde ettiği bonservis geliri 150 milyon euro. Yani bir İshak parasını Liverpool altyapısından yetiştirdiği oyuncuları satarak karşıladı. Bunların hiçbirisi ilk 11 oyuncusu değildi. Bazıları ara ara oynuyordu, bazıları başka takımlara kiralık veriyordu. Yani Liverpool bu oyunculardan faydalandı mı? Faydalanmadı. Ama maddi gelir elde etti çünkü bir yerlerde oynattı ya kendinde biraz ya da işte başka takımlarda. Hani Arroyo, Elan Ricardo gibi transferleri yaparsın. Bunların ama oynaması lazım. Zaten oynayan oyuncuyu alıp sen oynatmıyorsun. Burada bir sıkıntı var.
Fenerbahçe de bunu bence ülkemizde en iyi yapan takım şu anda. Ve o Fayet örneği de mesela Mısır'dan alındı, hiç Fenerbahçe'de oynamadı ama işte 5-6 milyon eurolara kadar teklif geliyordu Fayet'e.
Yani şöyle şeyler işte bu doğru planlama şu şekilde olabilir. Beşiktaş'ın aslında burada genel planlama hatasına da geçeceğim. Şimdi senin kaç olmuş? Bugün 3 Eylül hala Beşiktaş'a işte transfer oluyor. Fırsat transferi vesaire kovalıyor. Beşiktaş geçen sene bundan işte 6-7 ay önce çalışmaya başlasaydı. Evet, üst düzey isimleri istediklerini hani o kadar erken bitiremezsin. Doğru. Ama özellikle sayısal olarak eksik olan bölgeler için bazı oyuncularla anlaşsaydın. Örneğin Taylan Bulut. Ben profil olarak kötü bir transfer demiyorum. Ama Taylan Bulut'u sen Haziran'da almalıydın.
Taylan Bulut seninle full antrenmana çıkacaktı sezon öncesi kampa ve işte hazırlık maçları da dahil, işte ne bileyim önelemeler de dahil olmak üzere 12-13 maç oynamış olacaktı ve o zaman da şuna karar verirdin. Hani bu sezonu götürür ya da tam götüremez ama işte daha kaliteli bir oyuncu alırsak alalım.
Kiralarım.
Hani böyle olması lazım planlamanın.
Rıdvan Yılmaz da aynı şekilde abi.
Aynı şekilde yani ya da sol beke işte Masuaku'nun sözleşmesinin biteceği belli. Sen Haziran'da genç, potansiyelli bir oyuncu getir oraya. Bunu oynat ve ondan sonra hani daha iyisi olup olmadığına karar verirsin. Keza işte stoper için, sol kanat için.
Yani dünyada hiçbir sol kanat kalmadı.
Bunun için gerekli scout departmanını zaten kurmuşsun. Yani niye bu oyuncular gelmedi? Ben tamam evet bazı oyuncuları Haziran'da getirmekle Ağustos sonunda getirmek çok büyük para fark ediyor. Ya da oyuncular gelmiyor. Yani başka kaliteli oyuncular başka alternatifleri görmek istiyor. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama işte dediğim gibi sen bir genç potansiyelli bir sol kanat oyuncusu ile anlaşmış olsaydın geçen seneden Haziran'da indirirdin, kampa götürürdün. Şu an elinde müthiş bir alternatif olurdu ve rahat hareket ederdin. Hani seni götürecek gibi ise transferde ona göre hareket edersin. Panik transferi de yapmazsın. Yani Beşiktaş yönetiminin ciddi hataları var. Şimdi bu yönetimi de çok fazla eleştirmiyorum. Yani 20 tane oyuncu göndermek zorundalar. Böyle de bir şey. Geçmişten gelen bir birikim, gerçekten bir enkaz devraldılar. Ama umuyorum bu planlamayı bundan sonrası için yapsalar bari. Yani hani scout departmanı bu işte, tam bu. Bunun için var. Sayısal eksikliğim var. Hala sıfır sol kanat. Sıfır sol kanat. Yani diğer mevkilerde yeni yeni doluyor. O erteleme maçlarında hani nasıl 11 kuracak Sergen Yalçın, Allah sabır versin yani.
Ya bizde biraz kavramlar karıştırılıyor. Transferleri de öyle tek biraz bence Beşiktaş taraftarının tepkisinden dolayı da bu iş birazcık öyle oldu. Çünkü biz transfer döneminin başında Bajo ismini konuşuyorduk orta sahaya. Aslında bir scout transferi olacaktı. Ama işte çok yanlış anlaşıldığı için bence o çok büyük tepki gösterildi. Ndidi'nin olmadığı dönemde aslında onunla idare edilip bir sistem kurulabilirdi.
Evet. Evet, evet, evet. İşte iletişim de önemli. Hani bunu da doğru şekilde anlatacaksın. Yani bu bizim sayısal olarak, ya bunu doğru ifade ettiğin zaman ben çok büyük sorunlar olacağını zannetmiyorum. Yani bu bizim geniş kadromuzda düşüneceğimiz bir oyuncu diye doğru şekilde ifade edersen bunda çok büyük bir sorun olmazdı yani.
Peki abi o zaman ayrılacak 20 tane oyuncu gidecek dedik. Daha da gidecek oyuncular var. Hatta bugün bir tane tweet gördüm Ernest Muçi'nin ayrılık haberleriyle alakalı. Ona bir Beşiktaş taraftarı şey almış. Hani o kadar çok adam gidiyor ki daha diğer gidecek adamlara sıra gelmedi. İşte Tayyip Talha, Emre Can Uzunhan'ların ismi geçmiyor.
Evet.
Muçi'ye bir ilgi var mı?
Muçi, Rubin Kazan'ın kiralık teklifi var ve anlaşma ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor. Tabii Sergen Hoca onay verirse. Yani Muçi'den beklentisi var mıdır yok mudur bilmiyorum. En iyi kararı o verir. Hani Muçi yok yani Beşiktaş'a istenen katkıyı sağlayamadı bir türlü. Ara ara nadiren verimli olduğu maçlar dışında. Joao Mario da bir şey olabilir. Rashica da olabilir ama düşük ihtimal. Yurt içine de Svensson, Tayyip Talha ve Emrecan Uzunhan'ın Süper Lig'deki takımlara gitmesi bekleniyor. Bu oyuncularda ayrılık ihtimalleri kuvvetli.
Salih Uçan kadroda düşünülüyor mu peki abi?
Yani bilmiyorum, o konuda bir şey elde edemedim ama hani yerli oyuncu olduğu için herhalde kalacak, öyle gözüküyor.
Yani çok da çünkü bayağıdır ben Beşiktaş'ta forma giydiğini görmüyorum Salih Uçan'ın.
Evet, kimse şans vermedi. Hani Solskjaer de hiç şans vermedi neredeyse. Hani son oynadığı dönemde de öyle fiziksel olarak pek iyi durumda olmadığı gözükmüştü. Mecbur elde kalacak oyunculardan biri gibi gözüküyor.
Peki abi eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Yok, teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.